Merhaba web tekno izleyicileri. Bu videomuzda sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu iPhone beş S'i yakmayı deneyeceğiz. Ancak bu çakma bir iPhone beş S. Bakalım çakma iPhone'ların düşürme özelliği gibi patlama yanma özelliği de var mı? Hep beraber bu videoda göreceğiz. Bunları kesinlikle evde denemeyin uyarısını yapmaya gerek yok sanırım. İlk malzememiz arabada çiş diye tutturup da şişeye işletilmek zorunda kalan çocuk sidiğine benzeyen bu benzin. Diğer malzememiz de mangaldı, sobaydı. Bunları tutuşturmaya yarayan bir jel. Bunu artık her yerde kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Tabi bunu telefon yakmak için satın almayın. Öncelikle jelimizle telefonun altına bir zemin hazırlıyoruz. Bol bol sıkalım. Telefonu bu jelin üzerine oturtacağız. Pırç diye bir ses gelmesi lazım. Şimdi etrafına biraz sıkalım. Aynı zamanda fitil şeklinde bir yol yapalım. Daha sonra üzerine bolca benzin döküyoruz ki iyice yansın, patlamayı yüz tutsun diye. Fitil biraz kısa gibi, bu fitili biraz uzatmak lazım. Şöyle bir kibrit çakalım. Evet, hemen ulaştı ateş ve buradan fıyma zamanı. Şu an çakma iPhone beş S cayır cayır yanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, telefonu her türlü yakmaya çalıştık. Ancak istediğimiz Hollywood efektini yakalayamadık. Bir patlama olmadı. Yine de güzel bir yangın çıkarttığımızı düşünüyoruz. Telefon kullanılamaz hale geldi. Bizleri Twitter, YouTube ve Facebook sayfalarımızdan takip edin. Ayrıca webtekno nokta com'u da takipte kalın. Hoşça kalın.